Merhaba güzel insanlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoş geldiniz diliyorum. Bakalım bugünkü falınıza neler çıkacak arkadaşlar. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınızı da ayrıntılı yorumlayacağım. Tabağınıza da güzel bakın. Büyük bir tabakta baktım arkadaşlar. Büyük bir fincan, büyük bir tabak, bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildiriminin tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Videoma like atmayı, beğenmeyi unutmayın dostlarım. Açıyorum. Evet, bakalım neler çıkacak. Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Göz gezdirelim, evet. Oo, kayak var. Uçuyorsunuz. Burada arkadaşlar büyük bir kayak çıkmış. Tam da falınızın dışında. Bu kayağın içinde üç kişi var. Yani siz üç kişi uzun bir yolculuk yapıp bayağı böyle sallana sallana gideceksiniz. Böyle rahat, nasıl mutlu bir şekilde gideceksiniz, mutlu bir şekilde döneceksiniz. üç ya da dört kişi çok mutlu olacağınız bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bakın buradaki bayanı görüyor musunuz? Adamın elinden tutmuş. Adam elini uzatıyor, bayan da uzatıyor. Bunlar ellerini tekrardan birleştiriyorlar. Ayrı olanlar olur, küs olanlar, boşanmışlar, tekrar barışacaklardır. E, arada bir ciddi bir sorun vardır, ciddi bir engel vardır. Ama siz ellerinizi tekrardan bakın birleştiriyorsunuz. Burada da eşek kafası var, görüyor musunuz? O da size destek olacak bir muradınız var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size, burada çok e, büyük bir şekilde bariz belli oluyor yani. Barışıp ciddi boyutlara doğru taşıyacağınız ilişkinizi çok net çıkmış dostlarım, öyle söyleyeyim size. Burada iki tane kök diş çıkmış arkadaşlar. Sanırım dişlerinizi yaptıracaksınız. Diş çok önemli. Ağız çok önemli arkadaşlar. Ağız kokusu olur, çürük olur. Her şey olabilir. Yani ağız kokusunda bir insanlar böyle çok tiksiniyor, yanında duramıyorlar. Yani ağız kokusundan, yani çok önemli yani ağız. Ağız bakımı çok önemli. Siz bile bir insanın ağız kokusu yanında durabilir misiniz? Duramazsınız. O derece yani. O yüzden ağız bakımınıza çok dikkat edin. Bu ciddi boyutlara doğru gidebilir eğer bakımını yaptırmazsanız. Burada kök kök e, dişler görüyorum arkadaşlar. Hmm. Bakın burada evinizin pencerenin üstüne bir tane güvercin konuyor. Dostlarım. Yani evinizin pencerenin üstüne güvercin konuyor. O güvercini alıp siz evin içerisine sokuyorsunuz. Yani siz birine yardım edeceksiniz. O birine yardım ettikten sonra şansınız daha da çok bir açılacak. Daha da bir yaver gidecek. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Pencereye gelen o güvercini geri göndermiyorsunuz. Diyorsunuz benim kapıma kadar geldi. Ben onu göndermem deyip ona yardım ediyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Burada bir kardan adam çıkmış arkadaşlar. Böyle robot gibi duruyor. Yani kardan adam kıpırdamaz ya, biri vurunca dağılır. Bu da öyle. Robot gibi duran bir adam var. Saf, temiz kalpli herkes bununla uğraşıyor mu? Maddi manevi bir şeyler çalmaya çalışıyorlar bu adamdan. Bu adamın yanında olun derim dostlarım. Bakın burada çok çirkefler etrafında böyle pır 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 dönüyor yani. Kars'ın K'si, Adana'nın A'sı, İzmir'in İ'si. İsminde de soy isminde K, A, I harfi olan biri size arkadaşlar bir hediye gönderecek. Bakalım bu kim yani? Böyle biri size hediyeyi gönderiyor arkadaşlar. Belki de bu hediye yola çıktı, kargoyla geliyor yani, öyle düşünün. Arkadaşlar Ahmet olur, Aydın olur, Ali olur, Ayşe olur, Arzu olur, A harfi bir bayan ya da bir erkek sizi çok kıskanıyor ya. Bayağı böyle bir bariz belli yani. O kadar çok kıskanıyor ki A harfi. İsminde, isminde A harfi olan ya bir bayan ya bir erkek sizi bayağı böyle bir kıskanıyor yani. Öyle söyleyeyim size. Haddinden fazla yani. O burada çifte koruma çıkmış dostlarım. Yani aklınızdaki kişiyle yan yana yapışmışsınız. Uzun uzun konuşuyorsunuz. Net kararlar, e, şaşıracağınız kararlar vereceksiniz. O size şunu diyecek, siz onu onu diyeceksiniz. Yani bunu yaparsan barışırım. O diyecek bunu yaparsan barışırım. Banka oturmuşsunuz. Yan yana uzun uzun bir görüşme gerçekleştiriyorsunuz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar tertemiz, berrak, bembeyaz bir kapı var. Tertemiz, berrak, bembeyaz bir kapı. Bu kapı size doğru açılıyor. Adım adım, yavaş yavaş açılan bir kapınız var arkadaşlar. Burada mahkemelik biriyle bir davanız var mı? Alacak verecek şikayet, tazminat olur, boşanma, velayet davası olur, para olur. Onu tamamlıyorsunuz. Bir yıl içerisinde bu mahkemenizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Kocaman bir nazar boncuğu çıkmış arkadaşlar. Hem de tam da erkeğin kafasının sağ tarafının içinde. Yani erkek izleyicilerime sesleniyorum. Sizin üzerinize çok göz var. Haddinden fazla göz var yani. Onu net söyleyeyim. Burada çıkmış dostlarım. Suyun içerisinde şu an boğulduğunuzu düşünüyorsunuz. Bir su birikintisi var. İçine düşmüş çıkamıyorsunuz. Yani bir bataklığa, bir çukura inmiş çıkamıyorsunuz. Bu da neden? Stres, sıkıntı, borç, her şey maddi manevi birikmiş birikmiş. Çukura sokmuşsunuz hayatınızı, çekemiyorsunuz bir türlü. Birinin desteği gerekiyor. Siz de birinin desteğiyle o çukurdan tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım. Onu net söyleyeyim size.
Kafası ters dönmüş bir bayan kısmeti var. Bayanlar, size bir bayan bir kısmet getiriyormuş ama kafası ters dönmüş, böyle arkaya doğru dönmüş. Bir de böyle geriye doğru. Yani biri onu durdurmuş. Bayanlar, kısmetinizi biri durdurmuş. Onu net söyleyeyim size. Bakın burada iki ve arkadaşlar dört rakamı var. Bu ayın yirmi dördünde güzel bir haber alabilirsiniz dostlarım. Bu ayın yirmi dördüne dikkat edin. Özel ve güzel bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Burada iki tane çengelli yine şöyle duruyor üst üste. Yani biri size o çengelliliği batırıp ağzınızı düğümlemeye çalışıyor arkadaşlar. Bu da konuşmayın diye. Öyle söyleyeyim. Bir ortamda çok konuşup çok göze batıyorsanız, ilgi odağı oluyorsanız orada birisi çenenizi kapatmaya çalışıyor ama kapatamayacak, yani başaramayacak. İki tane kanatlarını açmış kelebek var. Ay ne kadar güzel arkadaşlar. Bu iki tane e, kanatlarını açmış kelebek size doğru yola çıkmış geliyor. Şöyle duruyorlar. İki tane kanatlarını açmış kelebek size doğru geliyor dostlarım. Şöyle. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir resim çalışması yapılacak. Sanki birisinin resminizi çizip elinize verecek yani o derece. Aşık biri. Bunu bayanlara da söylüyorum. Erkeklere de birisinin resminizi çiziyor. Elinize teslim ediyor. Şok olacağınız bir resim, portre çıkmış yani. Başınızın etini yiyen bir kadın var bayanlar. Yani bayanlar, bir bayan sizin başınızın etini yiyor. O kadar moralinizi, canınızı sıkıyor ki. Yani buna taviz vermeyin. Arkadaşınız ama bir şey dememişsiniz. Ama yine de taviz vermeyin. Bakın burada hala eli kolu oynuyor yani. Burada bir iki yaşlarında küçük bir kız çocuğu var arkadaşlar. Ya yeğeniniz ya çocuğunuz ya torununuz da olabilir. Ona sizin büyük bir sürpriziniz var. Burada çıkmış bir iki yaşlarında küçük bir kız çocuğu. İsminde de soy isminde Urdu'nun U'su, üzümün Ü'sü. Böyle bir erkeği tanıyor musunuz? Bu erkeğin size anı anına gerçekleştireceği bir sürprizi var dostlarım. İş yerinden biri sizin kaleminizi kırmaya çalışıyor. Ama kıramayacak. Çünkü bu sefer siz onun kaleminizi kıracaksınız. Kaleminizi kıramıyor. Onu net söyleyeyim size yani. O bir erkek bir kadını kucağına almış çeviriyor da çeviriyor arkadaşlar. Çünkü bu erkek bir kadına teklifte bulunacak. Bu kadın kabul ediyor. Almış kucağına böyle çeviriyor bu erkek. Öyle söyleyeyim. Çok güzel çıkmış.
İki tane arkadaşlar burada tavuk çıkmış. Bu tavuklar zıplaya zıplaya size geliyor. Yani yumurtalarından size verecekler. Yani iki tane kısmetiniz var. Bu yumurtalar oldukça oldukça sürekli size verilecek. Aydan aya verilecek bir kısmet. Bir kereye mahsus değil yani. Size aydan aya verilecek bir kısmetiniz var. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Bakalım ne? Belki de bir ev alacaksınız. Her ay size kira gelecek bir yerden bir yatırım yapacaksınız. Böyle bir şey var yani dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir on yirmi milyara ihtiyacınız olacak. Bulamayacaksınız bunu. Mecbur bankadan çekeceksiniz. on ya da yirmi milyar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar burada iki tane yıldızınız var sizin. Bayanlar, erkekler iki tane yıldız çıkmış. Siz bu yıldızınızı arkadaşlar yakalıyorsunuz. Geçmişte yıldızı kopartmışlar elinizden. Ama şimdi o yıldızı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Hiç de merak etmeyin yani. Okul okuyacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, üniversite bitirmişsinizdir, açıktan okuyorsunuzdur. İkinci üniversite okuyacaksınızdır, bir meslek sahibi olacaksınızdır ama okumayanlar tekrardan okumaya devam edeceksiniz. Onu söyleyeyim, okumanın yaşı yok, devam edin yani. Burada kahküllü esmer bir bayan var. Böyle kahküllü, siyah saçlı, esmer bir bayan. Bu kadın çok iyi niyetli. O kadar çok iyi niyetli ki size bir sürprizi var. Kahküllü esmer bir bayanın size çok özel ve güzel bir sürprizi var. Onu net söyleyeyim size bir kere. Bir çıkmazdayken arkadaşlar biri sizi o çıkmazdan kurtaracak. Tam çıkmazdan çıkacağım derken çıkamıyorsunuz. Geri batıyorsunuz. Ama biri sizi çıkmazdan kurtaracak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. İki tane e, size kapı açılıyor arkadaşlar. Biri ekonomik anlamda kapınız açılıyor. Küs olduğunuz biriyle de barışıyorsunuz ikincisi. Yani iki tane kapı açılıyor size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir yer, bir mekan mı açacaksınız? Ya siz ya aileniz ya arkadaşlarınız, onun broşürlerini böyle dağıtacaksınız. İnsanlara, çevrenize, akrabalarınıza, iş yerlere. Ama oradan çok güzel dönüşler sağlayacaksınız. Müşterileriniz çoğalacak yani. Bir yer açmayı düşünüyorsanız ilk önce reklamın önde gitmesi lazım. Reklamın yapılması lazım bir kere. Yoksa kimse kimseyi duyamaz yani. Bazılarından çok şikayetçisiniz arkadaşlar. İş yerinden olur, komşulardan, akrabandan olur. Olabilir şikayet ama şikayet şikayet sizi çok yorar. Yani sürekli birini şikayet etmek de iyi bir şey değil. Başınıza dert alırsınız. Onu net söyleyeyim size yani. Çok da uğraşmayın böyle işlerle.
otuz beş ile kırk yaşlar arasında bir bayan var. Bu bayan hayatına biri giriyor. Yani otuz beş kırk yaşlarında bir bayan var. Bu bayanın hayatına biri giriyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bakın burada otuz beş ile kırk yaş arası çıkmış bir bayan. Şöyle söyleyeyim, bir arkadaşlar size sırnaşıyor. Sırnaşıyor ama siz izin vermiyorsunuz. İyi ki vermeye bu insan yalancı. Size sırnaşan insan yalancı. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Burada çıkmış yani. Geçmişte tanıdığınız bir iş arkadaşınız, muhabbet ettiğiniz, sohbet ettiğiniz şimdi iş konusunda yardımda bulunacak. Çok da güzel ama yardımda bulunacak. Geçmişte siz de işte çalıştığınız, aynı ortamda çalıştığınız insan size şimdi gelecek için işle ilgili bir destek olacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Yani nokta atışı yakalayacaksınız. İki kişi var çok inatçı. O kadar çok inatçı, o kadar çok inatçı ki bir türlü bunlar barışamıyorlar. O diyor o arasın, o diyor o arasın. Bu böyle olmaz. Yani iki tarafta birbirine kin var, nefret var ama birbirlerini çok seviyor. Bu kişiden bir tarafın bir araması lazım, bir alttan alması lazım. Yoksa bu aşk tamamen biter yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birisi başınızın etini yiyor, aileden biri. Kardeşleriniz ama hiç çekinmiyor. Diyorsunuz kardeşim de olsa çekemiyorum artık. Sanırım bir arada bir soğukluk e, girecek kardeşler arasında arkadaşlar. İlk önce bence bu konuyu çözün derim. Anneniz sürekli böyle arkadaşlar, nasıl diyeyim, böyle ağlıyor. Sanırım maddi konuda, ama şöyle söyleyeyim, biri annenize yardım edecek, ya ablası ya abisi. Durumu çok çok iyi olacak. Bilmiyormuş, son anda öğrenecek. Annenize büyük bir destek geliyor para konusunda. Çocuklar olarak siz de annenizin yanınızda olun derim dostlarım. Şu anda siyah bir yerdesiniz. Ama beyaz bir yere de geçeceksiniz dostlarım. Evet, şu anda siyah bir yerdesiniz ama beyaz bir yere geçiyorsunuz arkadaşlar. Hep siyah olacak diye bir şey yok. Beyazı da renkleri de göreceksiniz yani. İş yerinden size ekstra bir para verecek arkadaşlar. Bir prim. Yani iş yerinden tekrardan size bir yerden bir para, yani bir prim akıyor, bir para akıyor. Burada kem gözlü, yeşil gözlü bir kadın var. Öyle bir kem gözlü, öyle bir kem gözlü ki arkadaşlar, yeşil gözlü, buğday tenli bir kadın. Gözleri var, yeşil gözler hep böyle kötü derler ya, olabilir, öyle bir şey yok. Her insanın iyisi kötüsü var. Bu gözle, dış görünüşle ayırt etmemek gerekiyor. Bu yanlış ama öyle dediklerini söylüyorum. Bu da yeşil gözlü bir bayan, buğday tenli, e, sizin düşmanınız arkadaşlar. Onu da net söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım, bakalım tabakta neler çıkacak.
Şöyle sallayalım. Bakın. İki tane uzun yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Biri parayla ilgili, biri hayırlı bir vesile. Bir şeye vesile olacaksınız yani. Biri parayla ilgili, biri bir şeye vesile oluyorsunuz dostlarım. Dileğiniz oluyor. Üç vakte kadar. Bakın bu da tabağınız. Geniş tabakta bakıyorum net göreyim diye arkadaşlar. Şöyle bakın. Telefon elinde sizi arayacak bir adam var. Ha aradı, ha arıyor yani. Telefon elinde çıkmış. Bu da kambur bir adam var. Ya babanız ya dedeniz arkadaşlar. O kadar çok yorulmuş bitmiş ki bu adam tek yaşıyor. Bunun yanında biri kalması lazım ya da biri bu adamın yanına alması lazım. Tek yaşıyor. Herkesin bir vicdanı olduğuna inanıyorum. Bu adamın yanında olun derim dostlarım. Bakın burada bir kadın var. Çok böyle güçlü bir kadın. Tam da sağ omzunun üstünde arkadaşlar büyük bir güğüm taşıyor. Dolu bir güğüm yani. İçi su doludur, başka bir şey doludur. Çalış çabala, çalış çabala derken çok iyi yere gelecek bu kadın. Bu kadınla dalga geçecekler ama en azından bir şey sahibi olacak, bir mal mülk sahibi olacak. Başkaları da oturup kalacak, düşecek yani. Bununla dalga geçenler. Ya halanız, ya amcanız, ya teyzenize küstünüz mü? Sizin eve karıştıkları için. Sanırım sizinle barışmak isteyecekler. Hatalarını yeni anlıyorlar arkadaşlar. Kim olursa olsun hatanı yüzüne vuracaksınız. Olmaz. Yok kardeşimdir, akrabamdır, olmaz. Bu sefer sesinizi çıkartmazsanız daha çok üzerinize gelirler. Aklınıza biri yokken aklınıza iki anda iki kişi giriyor. İki anda ama bak. İki vakte kadar. Biri başka yerde, biri başka yerde. İkisinin arasında bir e, seçim yapacaksınız dostlarım. Burada bir kadın var. Oturmuş yukarıdan sürekli böyle ipler çekiyor kendine doğru arkadaşlar. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. O ipleri düğümlüyor, düğümlüyor. Kimse açamasın diye. Birine tuzak kuracak bu kadın. Ya sizsiniz ya başkası size. Burada bir kadın tuzak hazırlıyor birine yani. İki tane güvercin arkadaşlar burun buruna vermişler. Size sürpriz getiriyorlar. İki tane bayan sizin eve geliyor ve size bir sürprizde bulunuyor arkadaşlar. İki tane bayan. Onu net söyleyeyim size. İki bayan çıkmış burada. Arkadaşlar burada bir bayan eğilmiş bir bayanın yanında. Ona eğik eğik konuşuyor. Öyle söyleyeyim. Ama bu kadın hak etmiş. Bu kadın o kadar çok zor günler yaşatmış ki şimdi ayağına kadar gelip kapanıyor ama bu kadın kabul etmeyecek. Burada net çıkmış. O zaman başta hata yapmayacaktın. Çok karanlık bir yola gireceğinizi düşünüyorsunuz ama öyle düşünmeyin. Başta ne düşünürseniz sonu öyle bitebilir. Negatif düşünürseniz negatif olur. Pozitif düşünürseniz pozitif olur. O yüzden hep böyle pozitif düşünün arkadaşlar.
Bir nikah var. Bir ay içinde bir nikaha katılıyorsunuz. Burada yolun sonunda bekleyen bir kadın var. Erkek izleyicilerim, sizi bekleyen bir kadın var. O kadının yanında olun. O kadın çok düzgün bir kadın yani, öyle söyleyeyim size. Bakın burada şöyle bir parmak çıkmış yani beş parmak arkadaşlar. Beş parmağın içinde de üç sayısı var. Yani siz kardeşler arasında bir anlaşma yapacaksınız. Beş parmağın beşi bir değil, aynı kardeşler bir değil. Üç vakte kadar ailenize bir yardımda bulunacaksınız. Burada çıkmış. Sanırım dostlarım evinizi satıp üzerine biraz daha para biriktirip ya da bir kredi çekip farklı bir yere, farklı bir ev alacaksınız. Oradan gitmek istiyorsunuz, gideceksiniz, merak etmeyin. Bakın burada beş ve üç rakamı var. Yani elli üç yaşında bir kadın var. Bu kadının çok sıkıntısı var. Sizsinizdir. Ablanızdır, anneniz, anneanneniz, babaannenizdir. Burada çıkmış, çok sıkıntılı ağlıyor. elli üç yaşında bir kadın şu anda ağlıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Birbirinize çarpılıyorsunuz. İş arkadaşı, okul, sosyal medya, eski iş yerinden, eski okuldan bir anda birbirinize çarpılıyorsunuz aşk anlamında. Onu net söyleyeyim size. Size bir çanta geliyor arkadaşlar. Hediye şeklinde bir çanta. Çantanın içinde böyle e, birkaç tane sürprizler çıkacak. Bakın çantayı alıyorsunuz, eve sokuyorsunuz. Kapınızı dinleyen bir tane erkek var. Yani bilmiyorum ama işte olur. Mahallede komşu olur bir tane adam sizin kapınızı dikizliyor yani. Burada eğilmiş şöyle duruyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Burada saçı çok kısa bir erkek var. Böyle iki numara gibi, bir iki numaralı saçları, burnu uzun. Bu adam sizin işlerinize çok karışacak arkadaşlar. Sakın ha sakın taviz verin, kendi kazanır eğer karışırsa. Karışmazsa, onu yenerseniz siz kazanacaksınız. Bakın burada çıkmış. Böyle eğilemeyen bir tane kadın var. Beliyle ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Bel fıtığı olur, bel ağrıları olur. Beliyle ilgili bir sıkıntı yaşayan kadın var. Şöyle iki büklüm duruyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı çıkmış. Evet dostlarım, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.